Pişman olup sana geri dönsün ritüeli. Pişman olarak sana geri dönsün. O kadar çok istiyorsun ve onu o kadar çok pişman etmek istiyorsun ki. Nedir bu pişman etme duygusu hayatım sendeki? Böyle burnundan fitil fitil getirmek istiyorsun onun. Ama onun burnundan fitil fitil gelir mi bilmem de sen onu bir şekilde geri getireceksin. Bunu biliyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama o bana geri geliyor diyeceksin. Nasıl olduğu seninle, benimle ya da başka şeyle ilgili değil. Biz nasıllarla ilgilenmiyoruz. İlgilendiğimiz tek şey onun sana geri geleceği. Hem de tıpış tıpış. Bunu ne kadar çok istediğini ama bunu bir türlü yapamadığını görüyorum. Çünkü o kadar olumsuz şeyler konuşmaya başlıyorsun ki son zamanlarda zaten öyleydi. Hep ben onu arıyordum, o beni aramıyordu. Ben ona mesaj atıyordum, o bana görüldü atıyordu. Ben ona ne zaman buluşacağız diyordum ama o bana işte bakarız, sonra, şimdi değil, işte biraz sonra, yarın, hafta sonu yine bakarız. Yahu bu bakarızlar nereye kadar abi? Yani sana o gün bakarız dedikten sonra sen neden bir sınır çizemedin? Net bir sınır çizmezsen bu adamlar hayatım o bakarızlarla bir bakmışsın bir sene geçmiş hala görüşememişsiniz. Bazen bireysel danışmanlık seanslarında şunu görüyorum. Aman daha hiç buluşmadık diyor. Sadece sosyal medya üzerinden görüşüyoruz diyor. Kız bunun WhatsApp'ı var, bunun şeyi var, bilmem nesi var. Yani sana bir adam telefon numarasını vermiyorsa sence sebebi ne olabilir? Yani çok enteresan, bak çok enteresan şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani ben <laughs> kalıyorum. Ama çok garip ya. Yani ben şimdi gözümle görmediğim, görüntülü konuşmadığım, istediğim zaman arayamadığım, yazamadığım, görüntülüyü basamadığım bir adamla işim ne? Ne yani? Bütün her şeyi onun eline vermişsin. O canı ne zaman istiyorsa seni arıyor. İşte böyle bir şey ilişki değil. İlişki sabah gözlerini ilk açtığında günaydın diyebileceğin o kişi. İyi geceler diyebileceğin o kişi gün içerisinde seni merak edecek, konuşacak, sonra planlar yapacaksınız. Değil mi? İlişki dediğin şey bu. Çok değişik ilişkileriniz var yani. O yüzden hani ben çok e, böyle bazen şaşırıyorum. Senin hikayenin ne olduğunu bilmiyorum ama emin ol bu hikayenin sonunda sen mutlu olacak kişi olacaksın. Çünkü o istediğin kişi gerçekten sana geri döndüğünde Sen neleri yapmıştın ya da neleri yapamamıştın? Neler doğruydu ya da neler yanlıştı? Ya da ona sınırlar koyamamıştın. Şimdi sınırlar koyacaksın. Mesela sınır koyduğunda ya beni terk ederse diye bir kaybetme korkusu güdüyorsun. E sen şimdi bazen bazı adamlarda e, kaygılı bağlanma sıkıntısı var. Bazıları kaçıngan davranışlar sergiliyor. Şimdi belki de onların kendi alanlarında, kendi içlerinde bu tarz değişik travmatolojik, travmatik. <laughs> Nazlıcığım, bilmediğin konulara girme hayatım. <laughs> Ee, belki travmatik bir durumu var, anladın mı? Belki bir kaygısı, korkusu var ilişkiye dair. Tam bir bağlanma ilişkisi yaşayamıyor belki. Kaçınıyor yani, kaçıngan. Fıt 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 fıt, biraz var biraz yok. Belki öyle birisi. Sen onu korkutmadan usulüne göre yavaşçık yavaşçık kendine böyle bir sevgi alanı oluşturarak, güven alanı oluşturarak onu çok korkutmadan hayatında tutabilirsin. Bazen sevgi dolu şefkatli, bazen sınır koyan ve ciddi, bazen yönlendiren, bazen onun yönlendirmesine ayak uyduran, bazen uyumlu. E bazen küçük uyumsuzluklar da olabilir. Mesela benim ilişkilerle ilgili bir kuralım var. Üçün biri kuralı hayatım. Çok enteresan değil mi? Üç kere bir şeyi böyle okey dediysen, evet dediysen bir kere hayır diyeceksin. Ya da üç kere hayır dediysen bir kere evet diyeceksin. Adam seni aramadı. Tamam. Gürültü yaptı, mesajına cevap vermedi. Tamam. Sana bakarız dedi ve buluşmak istemedi. Tamam. O artık sınırını doldurdu hayatım. Ne yapacaksın? Bir kere de sen o sana hadi görüşelim dediğinde, ah bugünle ilgili bir planım vardı ama onu daha sonra erteleyebilir miyim? Çok emin değilim ama seninle olan bu programı bir sonraki gün yapabilirsek harika olur deyip tatlı bir erteleme yapabilirsin. Siz bodozlama dalıyorsunuz. Bak küçük tripler at diyorum. Sen bütün gün surat asıyorsun. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Bak, trip dediğin şey çok sinir bozucu bir şey. Ne erkeğin ne kızlı kadının yapmasını pek sevmiyorum. Şimdi hani prenses erkek dediğimiz erkeklerde biraz böyle tripli, biraz daha böyle işte değişik içerlemeler, ondan sonra böyle alınganlıklar oluyor ya. Öyle bir şey değil bu. Alınmak yok, gücenmek yok, trip yok. Ne hissediyorsan bunu duygularınla sevgiline söylemelisin. Senin beni çok fazla aramayışın e, beni çok yalnız hissettiriyor ve kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Bunu hani biraz daha beni arayarak ya da biraz daha benimle ilgilenerek düzeltebilir misin? Bak bu kadar. Hayır, ben böyleyim. He, e sen böyleysen şimdi ben de böyleyim diyerek kendine yeni bir ilişkide varlık yaratmalısın. Kabullenme. Var olanı kabul ettiğinde o sana e, erteleyebileceği, çok ilgilenmese de hep hayatında olabileceği bir kişiymiş gibi e, sürekli karşılık verecek ve sana öyle davranacak. O yüzden buralara çok dikkat et. Hadi bakalım, lafı fazla uzatmayalım. Bu kadar e, yeter hayatım. <laughs> Biliyorum içinden diyorsun ki hadi sadede gel, hadi hadi. Tamam tamam, geldim geldim. Şimdi sana çok güzel bir, tabii ki o hemen geri dönsün diye harika bir ritüel çalışması öğretiyorum hayatım. Sen de bunu şimdi benimle birlikte yapacaksın ve o mucizeni yaşayacaksın. Bunun için harika bir ortam yaratmalıyız. Karanlık, loş, kendi içimize dönerek, sadece beni dinleyerek. Haydi bakalım. Hadi demeden önce kanalıma abone oluyor, arkadaşlarına dolduruyor, bildirimlerini açıyor, kanalıma üye oluyor, bir kalp yapıyor, like like like, yorumlarda eminim ki yazıyorsun ve yedi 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 diyorsun. Mucize sayı sekansı biliyorsun ki bizim sihrimiz. Ve aynı zamanda eğer buralarda çok başarılı olamıyor ve kendini iyi hissetmiyorsan bireysel danışmanlık seanslarına seni bekliyorum hayatım. Haydi bakalım, o halde ışıklarımız kapansın. Şimdi gözlerimiz kapalı ve burnumuzdan derin nefesler alıp veriyoruz. Yüzünde güzel bir gülümseme. Ve şimdi sevgilinin ismini söyleyerek onun enerjisini yanına çağır. X, yanıma gel. X, buraya gel. Şimdi sevgilinin hemen yanı başında. Evet bak. Tam o kadar yakın ki sana. Yüzü yüzüne, bedeni tam bedeninle karşılıklı duruyor. Hemen onun yanına geç. Bak sol tarafıma geldi benim mesela. Hadi sen de onu sol tarafına çağır. Ve hafif ona doğru dön ve onun kulağına fısılda. İsmini söyleyerek. X.
Hadi. Çok uzadı. Bu ayrılık çok uzadı. Sen de bunun farkındasın. İnat etmeyi bırak. Ve hadi. Bana mesaj yaz, bana geri dön. X. Bana mesaj yaz. Bana geri dön. X. Bana mesaj yaz, bana geri dön. X. Bana mesaj yaz ve bana geri dön. Bırak inadı. İnadı bırak. Bırak. Seni bekliyorum. Seni istiyorum. Sen de beni bekliyor ve istiyorsun, bunu biliyorum. Hadi o zaman. Bana mesaj yaz, beni ara ve bana geri dön. Hadi. X. Bana mesaj yaz, bana geri dön. Bana mesaj yaz, bana geri dön. Bana mesaj yaz, bana geri dön. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Onun kokusunu içine çek ve şimdi onu orada bırak ve gülümse, gözlerini aç. Nasıl güzel oldu ya. Kız bu ne böyle? <laughs> Sanki adam şuradaydı. Kulağına fısıldayıverdim. Fıs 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 fıs. Ay çok değişik. Sen de eminim ki öyle hissettin değil mi? Hadi bakalım aşkolar. Şimdi sizi ben... Şimdi o mesaj zaten geliyor hayatım. Haydi bakalım, sen o mesaja fıt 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 cevap vereceksin. O yüzden ben gideyim bir an önce. Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone oluyorsun. Arkadaşlarına olduruyorsun. Abone olmazsan gerçekten çok üzüleceğim. Kanalıma üye oluyor ve bildirimlerini açıyor. Eğer buralarda çok başarılı olamıyorsan gel birlikte bireysel danışmanlık seansında buluşalım. Seni bekliyorum. Aşkını sana geri getirmek için ben hazırım. Sen de hazır ol. Görüşürüz. Bye bye.